Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2016-2017 tarihlerinde Fatih'in Torunları Geleceğini Kodluyor eğitimlerinde arkadaşlarımızla birlikte geliştirdiğimiz tek sensörlü engelden kaçan robotumuza upgrade işlemi yapacağız. Yazılımını güncelleyeceğiz ve bazı onarılması gereken yerleri onaracağız arkadaşlar. Sizlere bunun nasıl yapıldığı hakkında önce devre şemasından bahsedeceğim. Ardından kodlarından bahsedeceğim ve bir test sürüşü yapacağız ve videomuzu bitireceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Eğer beğenirseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi, bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, devre şemamızı incelemeye geçelim. Sürüşe geçelim.
Evet, bu kısımda ise robotumuzun elektronik devre çizimini bahsetmeye çalışacağım. Zaten videomuzun açılışında gördüğünüz üzere her şey açık. Ancak burada da hazırlanışı var arkadaşlar. Çünkü bu robotu hazırlarken mutlaka bir kaynaktan bilgi almanız, data çekmeniz gerekmekte. Evet, burada en önemli ve bizim dikkatimizi çeken parça diğer engelden kaçan robotlardan ayıran mesafe sensörünün birden fazla oluşu. Birden fazla mesafe sensöründe ayrı ayrı veriler alınıyor. Bu verilere göre hareket enerjisi motorlara aktarılıyor. Onun için bu motorlara aktarılan enerjiyi kontrol etmek için L293 motor sürücüsünden yardım aldık. Bunların da ucuna yine o DC motorlar yerleştirdik. Beslemesini 9 voltla yaptık ve sistemimizi hazırladık. Evet, çizimimiz bu şekildeydi. Şimdi ise gelin kodlarımızdan biraz bahsedeyim. Daha sonra videomuzu artık bir test sürüşü videosuyla kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi ise kod kısmına geçtik. Kodları ayrı ayrı hazırladım. Yine bunların da hazırlanış kısmında sizlere sıkmamak için videomuzda yer vermedim. Ama sizlere neyin ne yaptığını anlatmaya çalışacağım. Buralarda öncelikle bahsetmem gerekirse öncelikle her bir sensörün ayrı ayrı atamasını yapıyorsunuz. Bu atamalar için ben burada önce trig ve echo default olarak aldım. Daha sonra sağ ve sol eklentilerini gerçekleştirdim. Yine aynı şekilde motor sürücümüzün Arduino'muza bağlantı kısımlarını gerçekleştirdim. Bu kısımda da ayrı ayrı yine default, sağ ve sol olarak. Daha sonra bir kalibrasyon işlemi gerekiyordu. Bu kalibrasyon işlemini yaptım. Yine 3 sensör ayrı ayrı olmak şartıyla. Daha sonra hangilerinin input, hangilerinin output, yani hangisinin giriş hangisinin çıkış olduğunu belirtmeye çalıştım bu kısımda.
Devamında ise matematik hesaplamaları gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz ki mesafe sensörlerinin yapısında bulunduğu yerin aslında engel gördüğü ana kadar oraya ses sinyali atıp tekrar o ses sinyalini kabul ediyor ve bu şekilde mesafe ölçümü sağlıyor. Bunun bir matematik işlemi gerekiyordu. Onu da ayrı ayrı burada işlemlerini gerçekleştirdim. Daha sonra ise belli bir santimden, belli bir mesafeden ulaştığında şu işlemleri yap diye yine 3 ayrı sensörden aldığım verileri motorlara ulaştırdım. Bu şekilde tam otonom bir robot, yani engelden kaçan bir robot ortaya çıktı. Yine tabi bunda asıl hedefim şuydu. Hem şu an basit bir eğitim çalışması olsun, bir yükseltme olsun, hem de ileriki aşamalarda artık yapay zeka eğitimleri ve işte makine öğrenmesiyle bulunduğu ortam haritalandırma projelerinde de yine aynı şekilde bu projemizden yararlanacağız. Bunları Python'la daha sonra C'nin yetenekleriyle birleştirerek daha güzel projeleri ortaya çıkarmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, kodlarımız da buraya kadardı. Şimdi ise gelin biraz deneme sürüşüne çıkalım ve robotumuzun hareketlerini görelim.
Evet arkadaşlar, bu kısımda ise artık robotumuzun test süreci var. Robotumuz 9 volt pilden enerjisini almakta. Özellikle Arduino'muz. Onu da zaten devre şemasında bahsetmiştim. Daha sonra iki motor ise 4 kalem pilden enerjisini alıyor. O enerjiyi de açmak için burada bir anahtar mevcut. Anahtarı açtıktan sonra robotumuz çalışmaya başlıyor. Evet, açtım ve şu an gitmeye başladı. Bakın orada kapıyı gördü ve bir dönüş hareketi gerçekleştirdi. Tekrar döndü ve gelmeye başladı. Ben burada elime engel oluşturacağım ve beni görünce de aynı şekilde dönecek. Gördüğünüz gibi etrafı inceliyor. Engel gördükçe dönüyor. Evet, bakın orada dönüşünü gerçekleştirdi. Etrafa bakıyor ve bu şekilde işlem tamamlanıyor.